Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere Call of Duty Black Ops 7 betası 2 Ekim tarihiyle piyasaya çıktı. 2 Ekim ve 8 Ekim tarihleri arasında oynanabilir olacak. Oyun piyasaya 14 Ekim'de tamamen giriş yapacak, resmi olarak giriş yapacak. Beta sürümünde neler varmış gelin birlikte bakalım. 2 Ekim tarihinde multiplayer kısmını açtılar ve 3 Ekim'de zombi kısmını açtılar. Multiplayer kısmını gösterecek olursam arkadaşlar, şöyle sondan başlarım. Store'da hiçbir şey yok. Şu an satılabilir öğe yok beta olduğu için. Şu ana kadar sınır 20 levele kadar bir sınırımız var. Şuradan da görebilirsiniz. İlerleyen dönemlerde bu 30'a çıkacağı söyleniyor. Ne kadar doğru bir bilgi bilmiyorum ama. Profilde calling kartlarımız var. Her zamanki gibi. Calling kartları şöyle gösterecek olursam bunlar var. Bu sağ alttaki 27 levelle birlikte açılacak. Bu gizli bir calling karttır. Multiplayer'da 1000 kilo ulaştığınız zaman alabileceğiniz bir calling kart. Geçmişinizi oyun içinden göremiyorsunuz ne kadar kill aldığınızı. Aşağıda bir link bırakacağım. Oradan ID'nizi girerek oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında operatörler, 8 operatörümüz mevcut. Mason, Vermaak, bu 50-50 Bailey, Kagan, Fagner, Jurado ve Zaveri.
The future is here and we control it.
Fagner'de 20 level'e ulaştığınızda sınırlı süreli bir operatör elde ediyorsunuz. Beta operatörü.
Give me a target and stay out of my scope.
Ve Zaveri, pardon Zaveri demişim. Bailey'inde de aynı şekilde.
No one gets left behind.
Bu iki operatör beta sürümle birlikte elde edebileceğiniz operatörlerdir. Eğer oyuna ön sipariş verdiyseniz bu iki operatörü kaçırmayın derim. Duvar kağıdı olarak bu 23 levelde açılıyor Beta Survivor. Dediğim gibi 30 level'ı göreceğiz gibi duruyor beta kısmındayken. Bu da normal duvar kağıdımız. Aynı şekilde klan tagı oluşturabiliyorsunuz. Biz Türk diye oluşturduk. Bilginiz olsun. Amblemler bu şekilde. Beta sürümündeyken bu amblem size hediye olarak geliyor. Calling kartlarımız dediğim gibi bundan bahsetmiştim. Emotlarımız yani emojilerimiz bunlar normalde yapıyordu ama oldu. Bunu da yapalım.
Emote'larımız bu şekilde arkadaşlar. Spreyler şu şekilde. Sprey kullanımınız var mı bilmiyorum ama daha şu ana kadar denk gelmedim ben. Yükleme ekranlarımız aynı. İki duvar kağıdıyla aynı. Barracks kısmından göstereceklerim bunlar. Operatörleri zaten gösterdim. Silahlarımız şu şekilde açayım. Assault Rifle'da 3 tane silahımız mevcut. Benim en çok kullandığım Peacemaker MK1 gerçekten güzel bir silah. Direkt adama yapışıyor arkadaşlar. Ve atış hızı da yüksek gördüğünüz gibi aşağıdan. Oyuna zaten M15 mod 0 ile başlıyorsunuz. Yani bunlar kilitli oluyor. Bu da gayet güzel bir silahtı. SMG'yi çok kullanmadım. Nadir kullandım. Shotgun, bunu zombi modunda kullandım. Ancak pek beğenmedim. Çünkü bunda bir yükleme şeyiniz var. Yüklenerek silah ateş ediyor. Yani biraz ateş etme şeyi zor, geç oluyor. Ateş etme hızı diyelim aynen. Kilitli mesela silahlarımız da var. Bunlar ilerleyen levellerde açılacaktır. LMG'de MK78, Marksman'da M8A1. 2 adet şu an sniper'ımız mevcut. Sniper'ı da çok kullanmadım. Bunlar bu şekilde. Calling kartlarımız, 3 adet calling kartımız var. Overkill, Gunfighter, Perk Crate. Bunları zaten Call of 6'dan aşinasınızdır. Pistollerimiz bu şekilde. 2 adet pistolümüz var. Bir tane de bazukamız mevcut. Bıçak olarak sadece bu var arkadaşlar. Başka yok. Onun dışında Field Upgrade'de multiplayer kısmında drone var. Bu gayet kullanışlı oluyor. Trophy sistem var. Active Camo var. Eco Unit. Yani sizin kullanımınızı oluşturuyor bu da. Squad Link. Bunu daha kullanamadık. Bunu da merak ettiğim bir Field Upgrade'dir. Field Upgrade'e yetenek ekleyebiliyorsunuz. Quick Launcher, Radar Link gibi gibi. Mesela bunlar 2 level olduğunda açılacak, 3 level olduğunda açılacak mesela. Aynı şekilde Tactical ve Lethal'de de aynı şeyler mevcut. Pinpoint Grenade gerçekten çok kullanılan multiplayer'de bir Tactical Grenade oldu. Adamların yerlerini görmede gerçekten kullanışlı oluyor. Lethal'de de taret kullanıyorum ya da Semtex kullanıyorum. Gerçekten bu ikisi de kullanışlı oluyor. Perklerde bir değişiklik yok. Call of 6 ile gördüğüm kadarıyla aynı. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Evet, weapon kısmını da anlattım.
Modlarına geçelim. Overload modumuz var. Overload modunda ortada bir eşya oluyor. İki takımın ortasında. Her haritada 3 farklı yerde çıkıyor diye biliyorum. Bunları karşı takımın üstünde 2 adet daire şeklinde bir alan var. O eşyayı oraya taşımanız gerekiyor. 8 puan ulaşan takım oyunu kazanıyor. Ya da süre sınırı var. O süre dolduğunda en yüksek puan olan takım oyunu kazanıyor. Futbol müsabakası gibi burada bir yarım yarı var. Yani ilk yarı, ikinci yarı var. 4'e ulaşan takım herhangi bir takım ulaşırsa ilk yarı tamamlanır, ikinci yarıya başlanır. Eğer olur da 4 puanı göremezse her iki takım da onun da süre sınırı var. İlk yarı dolduğunda otomatik olarak tekrar ikinci yarıya başlanır. Mosh Pit'i zaten aşinasınızdır. Hardcore Mosh Pit'i de aşinasınızdır. Haritalar aynı. 4 farklı haritamız var. Cortex, The Forge, Imprint ve Exposure. Şu Exposure ve Imprint'te düşeceğiniz alanlar mevcut. O yüzden bana buralarda dikkat edin düşmemeye. The Forge biraz düz bir map. Hani çok bir şey yok, farklılığı yok. En beğendiğim map Cortex. Gerçekten en fazla kill alabileceğiniz yer burası. Gördüğünüz gibi map size zaten small medium arasında, hepsi aynı. Ama Cortex bana biraz daha küçük bir map daha gibi geldi diğerlerine nazaran. Evet, multiplayer'da anlatacağım. Başka ne var diye düşünüyorum. Aklıma gelen bir şey yok. Sizin aklınıza herhangi bir soru geldiyse lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Zombi kısmına geleyim. Benim Call of Duty'da en çok oynadığım bu oyun tarzı zombiydi. Şöyle zombi modunda sadece survival modu var. Survival modunda siz bir alanda kalıyorsunuz. Punch makineniz, işte silah yükselttiğiniz, işte Legendary yaptığınız ve perk makinesi mevcut bu haritada. Ancak herhangi bir yere gidemiyorsunuz. Yani hikaye modu yok. Sadece ilk doğduğunuz yerde kalıyorsunuz ve orada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Zaten ismi üzerine Survival. Yani burada da anlatacağım bu kadar, başka bir şey yok. Aynı şekilde silahlar var. Şundan bahsedebilirim. Loadout'a girelim. Field upgrade'ler Call of 6 ile çoğu aynı. Bir tek Toxic Growth diye bir şeyimiz var. Field upgrade'imiz var. Bu Field upgrade'de yere çimen tarzı bir tuzak kuruyorsunuz ve zombiler bu alana geldiğinde canı yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Diğerleri zaten bildiğiniz üzere Dark Flare mor bir ışın atıyor ve öldürüyor karşı zombileri. Enerji Mine'ı daha denemedim ama düşündüğüm şekilde bir tane taret kuruyordur diye düşünüyorum.
Frenzy Guard ölmenizi engelliyor. Canınızı en kötü bir de bırakır ve armorunuzu falan tamir eder. Toxic Growth'u bahsettim. Healing Aura'da tüm herkesin canını doldurur. Tactical'larda bir Stim, bir Stun Grenade var. Lethal'de de aynı şekilde multiplayer'de aynı olan Lethal'ler mevcut. Gobblegum'lar zombi modunu oynadıkça Gobblegum kazanıyorsunuz bu arada. Size Gobblegum veriyor, düşüyor yani. Değişik olarak gördüğüm Gobblegum mevcut değil. Yani Call of 6 ile neredeyse aynı Gobblegum'lar. Bir şunu yeni gördüm sanırım. Onun dışında Armor mesela bu da yeni galiba. Başka yeni var mı diye bakıyorum. Burada bir şey yok. Buralarda o kadar önemli değil. Evet. Yani çok bir farklılık yok gibi duruyor. Aa bak bu iyiymiş. Bu da yeni gelmiş. Yeni gördüm. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani çok bir esprisi yok şu an zombinin. Hızlı level kasmak istiyorsunuz ama zombi modunu öneririm. Şu an Double XP de mevcut. Gördüğünüz gibi sağ altta. Hızlı bir şekilde 20 level olursunuz. Beni eklemek isterseniz sağ tarafta ismim mevcut. Oradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hani böyle bir ön bilgilendirme tarzında bir video çekmiş oldum size. Aklınıza bir soru varsa veya merak ettiğiniz bir yer varsa oyunun yorum kısmında belirtirseniz size yardımcı olurum diğer videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.